Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Umarım çok keyifli ve çok güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Eğer kanalıma abone değilseniz, kanalıma abone olursanız ve videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Bugün sizler için Maison Francis Kurkdjian markasının Gentle Fluidity Silver isimli parfümünü incelemeye çalışacağım. Ve bu videoda neler olacak size genel olarak bir bahsedeyim. Öncelikle parfümün açılışından, notalarından bahsedeceğim. Ve bu parfümün genel beğeniye uygun olup olmadığından, nasıl bir insan kullanır ve bu parfümü puanlayacağız. Şimdi elimde bir beklemiş hali var. Bir de şimdi sıkacağım. Beraber incelemeye başlayalım isterseniz. Dün de sıkmıştım ama şuraya bırakalım. Şimdi ilk açılışında benim hissettiğim şeyi söyleyeyim. Net Hindistan cevizi kokusu ben alıyorum ve odunsu notalar da alıyorum. İlk gelen, bana gelen kokular ve musk. Kesinlikle musk çok yoğun bu parfümde. Yani misk. Misk mi desem, musk mı desem acaba? <laughs> Neyse, Hindistan cevizi kokusu çok net alıyorum. Böyle odunsu kokular da var. İçerisinde böyle yeşil bir bitki gibi. Ardıç mı vardı acaba içerisinde? Ardıç meyvesi yazıyor. Yani böyle bir ferahlık da var. İlk sıktığımda çok hoşuma gitmişti. Ama böyle biraz bekleyince, tam ilk açıldığı an değil. Böyle bir artık ne kadar beklese, bir dakika mı desem bilmiyorum. Biraz böyle bekleyince bazen böyle sabunsu bir koku da alıyorum. Böyle beyaz sabun kokusu da var. Zaten parfüm açılışında ferah, sonra tatlılaşmaya başlıyor. Bir de bazı yerlerde ananas vardı. Parfümde notalarında ananas yazıyordu. Bazı yerlerde yoktu ama bence bana göre ben ananas kokusu alıyorum. Ya da yoksa da şöyle bir şey olabilir. Hani bazı kokuların karışımıyla bana ananas gibi bir koku geliyor da olabilir. Ama o açılışındaki tatlılığı kesinlikle baymıyor. Yani çok güzel kullanılmış bence. Notalarına bir bakalım isterseniz. Üst notalarında Hindistan cevizi, kişniş, orta notalarında ardıç meyvesi, amber ve alt notalarındaysa vanilya, musk, precious woods yazmışım ama neyse, şuraya bir yere onun çevirisini eklerim ben. Şimdi parfümle ilgili de notalardan biraz bahsettikten sonra genel bilgiler vereyim isterseniz. Bu parfüm ilkbahar ve yaza uygun olan bir parfüm. Bu arada bir şey fark ettim. Parfüm ilk açılışında çok hoşuma gidiyor. Çok ferah böyle meyveli, ferah böyle bir koku geliyor. Biraz sonra, bir 5 dakika sonra falan sabunsulaşıyor. Sonra parfüm oturunca ben wow diyorum işte. <laughs> Parfüm oturduktan sonra benim istediğim hale geliyor. Erkeklere daha çok yakışacağını düşündüğüm bir parfüm. Dün ben sıktım kendime. Çok beğendim ama kendime yakıştıramadım. O yüzden erkeklere daha çok yakışacağını düşündüğüm. Bence yani ben erkek parfümleri oynatma listesine ekleyeceğim bu parfümü. Silver olan bu maskülen, gold olan da feminen. Bir de bu parfümle ilgili şöyle söyleyeyim. Gece gündüz kullanılabilir. Çok joker bir parfüm olduğunu düşünüyorum.
Açılışını belki sevmeyebilir insanlar ama sonrasında oturmuş haline ben bayıldım. <laughs> Yani genel beğeniye uygun olduğunu düşünüyorum. Sonra ne söyleyebilirim? Joker bir parfüm bence. Ve bana göre temiz bir erkeğin kokusu olabilir bu. Bir de çoğu ortama gider. Hani böyle rahat kullanılabilir. Belli spesifik bir yer söylememe gerek yok. Hani şurada kullanılabilir, illa şuraya gidin falan öyle bir şey diyemem. Kullanım alanı da bence geniş. Ve bence bu parfüm ofis kullanımına da çok uygun. Yani ofiste etrafınızdakileri asla rahatsız etmeyecektir. Ya da yoğun, çok boğucu gelmeyecektir. Gayet ofise de uygun diye düşünüyorum. Çok çok risksiz bir koku. Çok temiz ve çok fresh bir havası var bence. Ve sanıyorum ki açılışında kişniş kullanılmış ve bu parfüme kişniş birazcık ferahlık katmış. Bir de açılışında böyle birazcık ufak bir keskinlik de yok değil bu arada. Hafif bir keskinlik var. O acaba metal hissiyatından mı geliyor bilmiyorum ki. Onu tam anlayamadım ama böyle ufak bir keskinlik var açılışında. Sonra o gidiyor ama. Sonra çok güzel bir hale geliyor. Parfümün açılışını biraz gömdüm galiba. <laughs> Yok yok, açılışı hiç fena değil. Ya içinde sabunsu hissiyatı var demiştim ya, 5 dakika olmuştur herhalde. 5 dakika sonra çıktı o hissiyat işte. Benim sevmediğim hali. İlk açılışında böyle ferah ve meyvemsi böyle ferahlık vardı. Sonra böyle beyaz sabuna dönüşüyor azıcık. Çok az ama minik. İşte o halini çok sevmedim. <laughs> Çok az da tatlılık var. Sadece sabun düşünmeyin yani. Bu kadar şey değil. Korkmayın. Şu soruya da cevap vereyim. Kör alışa uygun mu? Bence uygun. Genel beğeniye de uygun. Dolayısıyla kör alışa da uygun diyorum ben. Hani bu videoya denk geldiyseniz, bu parfümü böyle almak istiyorsanız falan bence güzel bir tercih olur. Ama yine de siz koklamadan almayın. <laughs> Bence kalıcılığı da orta. Gece sıkmıştım. Saat tutamadım maalesef. Sabah hala vardı. Çok fazla kalıcılığı çok yüksek değil ama böyle çok az da değil. O yüzden orta diyorum ben. Şimdi parfümle ilgili genel bilgileri verdim. Benim için en zor olan kısma geçiyorum. <laughs> Yani aslında bu parfüm için zorlanmayacağım ama ilerideki videolarda, başka parfüm videolarında zorlanabilirmişim gibi geliyor. Çok da böyle şey yapmak istemiyorum, tepki çekmek istemiyorum. Bu parfümü nasıl bir insan kullanır? Nasıl bir erkek bu parfümü kullanır? Benim gözümdeki, benim hayalimdeki bu parfümü kullanan erkek nasıldır? Şimdi bu soruya cevap vermeye çalışacağım. Bu parfümü hani tek bir tipe indirgemeyeceğim. Çünkü aklıma böyle birden fazla giyim ve tarz geliyor. O yüzden onların hepsini tek tek söyleyeceğim. Böyle keten takımlar geliyor aklıma. Yazlık, şık, spor şık kombinler geliyor açıkçası. Ve benim aklıma şöyle bir kıyafet kombini de geliyor. Mesela bahar ayına uygun olduğu için beyaz bir tişörtün üstüne lacivert bir sweatshirt olabilir. Hani böyle fermuarlı açık oluyor ya. Şuraya bir yere bulacağım onun fotoğrafını da eklerim zaten. Böyle bir kombin geliyor. Çok spor ve şık. Gayet güzel.
Ya kendimi stil danışmanı gibi hissettim şu an. Böyle şeyleri de severim aslında. Bence bu parfümü kullanan biri hani o gün kullanıyorsa bile çok spor, aşırı spor giyinmiyordur. Hani böyle penye bir şort falan giymiyordur yani. Hani şort giyiyorsa da o birazcık şıktır diye düşünüyorum. Çok günlük bir kombin yapmamıştır. Ve bu parfümün ofiste de kullanılabileceğini düşündüğüm için şuraya ofis kombinleri de ekliyor olacağım. Olmuştu ya geçen yaz herkes böyle keten kombinler giyiyordu. Bej tonlarını, toprak tonlarında. O yüzden onlara da yakışır aslında bu parfüm ama böyle çok fazla yaygın olduğu için onları koymayacağım. Ona alternatif böyle yaza uygun şık kombin fotoğrafları eklerim şuralara. Bu parfümle ilgili başka genç erkeklere bence yakışır. Yani aklıma öyle genç insanlar geliyor. 25 yaş üstü genç erkekler aklıma geliyor. Böyle ops, parfüm oturduktan sonra çok güzel oluyor. Ben wow diyorum. <laughs> Yani ben diyorum, benim hoşuma gitti. Benim bu parfümle ilgili düşüncelerim genel olarak böyle. Oldukça beğendiğim bir parfüm oldu. Gayet güzel. Kullananlar da güle güle kullansın diyorum. Ve bu parfümü bir kadın kullanmak isterse nasıl bir kadın kullanır? Onun da bir fotoğraf buldum. Şöyle. Ben bu şekilde giyinmiyorum. Yani benim böyle bir tarzım yok. O yüzden zaten bu parfümü kendime yakıştırmadım. Böyle bir kadın da kullanabilir diye buldum. Eklemek istedim ve sizlere de göstermek istedim. Ve bence bu parfüm genel beğeniye çok uygun. Sizlere bol bol iltifat aldırır diye düşünüyorum. Ve eğer bu parfümü puanlayacak olursak benim bu parfüme puanım 8.3. Evet, bir parfüm videosunun daha sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir ve umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.